Fransızca kursundan memnun musun Ceren?
Evet, çok memnunum. Hem öğrencilerle hem yönetimle aram çok iyi. Zaten bana uzun vadeli bir sözleşme önerdiler.
Kabul ettin tabii.
Aslında etmedim. Biraz daha düşünmem gerektiğini söyledim.
Başka bir iş mi yapmayı düşünüyorsun?
Hayır, Fransa'ya dönmeyi düşünüyorum.
Börekler geldi. Şimdi çıktı fırından çıtır çıtır. Aman çok sıcak, dikkat et.
Hem evleneceğiz diyorlar, hem Fransa'ya dönebilirim diyor.
Peynirli.
Hiçbir şey anlamadım ben bu işten.
Teşekkür ederim.
Tamam Nesrin.
Bu da senin Ceren'ciğim.
Neyse zamanı gelince anlaşılır.
Ellerine sağlık, çok güzel görünüyor.
Afiyet olsun.
Sıkıştırma çocukları.
Eline sağlık Nakiye. Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Bu da sizin Ethem Bey. Köşe dilimi sevdiğiniz gibi.
Demek Fransa'ya döneceksin.
<laughs> Aslında dönmeyebilirim de. Yani burada kalabilirim. Henüz karar veremedim.
Beğendiniz mi börekleri? Nasıl olmuş?
Ellerine sağlık Nakiye.
Afiyet olsun. Yiyin yiyin, daha var içeride.
Az kalsın annen anlıyordu her şeyi. Neden ona söylemiyoruz sanki?
Dedim ya, annem öğrenirse Levent de öğrenir. Biraz daha sabret. Her şey bitince gerçeği söyleriz.
Ne zaman bitecek her şey? Hatırlatmış gibi olmayayım ama hasret uçtu uçacak. Bir şey yapmayacak mısın bu konuda?
Ben değil, Hasret yapacak.
Ha, ya Levent evlenecek ya da sana geri dönecek yani. Anlamadığım bir şey var. Hasret benimle evleneceğini düşünüyor ya.
Hı.
Buna rağmen gelip senin boynuna sarılacağını mı sanıyorsun?
Ya tabii ki hayır. Benim istediğim etki altında kalmadan kendi kararını vermesi. Hepsi bu.
Ceren'cim, odana yeni çiçekler koydurdum. Umarım seversin.
Çok teşekkürler Nesrin Hanım. Size de kaç gündür yük oldum, kusura bakmayın.
Olur mu canım? Sen benim kızım sayılırsın.
Ya Allah'ım, düşündükçe sinirim tepeme çıkıyor ya. İnsan kendine oy vermez mi Kobra?
Üzülmeyin bu kadar, üzülmeyin. Geçti. Artık bir dahaki seçimlere.
Lan Kobra, bizi bak böyle aleme maskara ettin. Kendin de kaldın tek başına ortada.
Ne kalacağım ortada be? Bundan sonra muhtarlık işlerine ben bakacağım.
Nasıl sen bakacaksın ya?
Gülnaz karım değil mi? Hayat ortaksa muhtarlık da ortak.
Nasıl olacak o iş anlamadım.
Şu olacak, ben tedbirimi aldım.
Bu ne lan?
Kolay gelsin çiçeğim. Hayırlı olsun, şeker aldım. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
75, 25.
Hemen başlamışsın işe.
Lokantayı açarken benden aldığın çeyizlikler. Yani borçlarının listesi al.
Yemek takımı 200, çatal bıçak 75, ajda bardağı 25.
Yani toplam 300 lira.
İnşallah hayırlı bir haberdir. Bu ayki borçlarınız toplam 365 lira. Anam bittim ben ya.
Öyle videolu seçim propagandası mesajları gönderirken iyiydi.
Ne yapacağım ben ya? Hem oradan hem buradan dövüyorlar ya.
Kolay gelsin.
Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasıl yardımcı olabilirim?
İkametgah alacaktım da.
İşi olmayan beyleri dışarı alalım Kobra Bey hadi.
Gülnaz'ım ben de vatandaşımı dinleyeyim. Belki özel onun dertlerini dinlerim, yardımcı olurum burada.
Gülnaz değil, Muhtar Hanım diyeceksin. Hadi dışarı canım hadi. Hadi alalım sizi dışarı Kobra Bey lütfen. Hoş geldiniz. Buyurun böyle oturun.
Hoş bulduk.
Ne istemiştiniz?
İkametgah istiyorum.
Buyurun şeker de alın.
Lan bir o
Alayım.
Teşekkür ederim.
yüzünden düştüğüm durumlara bak be.